Yakaladık. Şu anda gördüğünüz gibi bir iguana yakaladık. İşte bakın. Dediğimiz gibi nasıl gidiyor. Burada sokakta bizde nasıl fareler dolanıyor pis semtte ya da kedi köpek. Burada buranın kedi köpeği faresi bunlar işte. İguanalar coşuyor. Allah'ım Allah'ım. Ay ne güzel de bir yeşilliği var. Çıplak gözle görseniz. Şu anda güneş ışığından gözükmüyor ama yeşillik yemek için buraya gelmiş. Bakın tırmanmaya çalışıyor. Vallahi değerli hayvanlar bunlar bir yandan da. Abartmıyorum. Bu benim gördüğüm bugün 20. iguana olabilir sokaklarda. Güzel yani. Ticareti de iyi döner bunun.